Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda size akıllı ve akıllı çay bardağı ve Akinator'u kapıştıracağım demiştim. Ve gerçekten kapıştıracağım. İlk önce akıllı çay bardağı. Akıllı çay bardağı mal, mal ya. O yüzden bilemezsin. Şimdi arkadaşlar demlik soruyorum. Ya da şey soracağım ya.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Tamam tamam.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Tamam tamam tamam.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam?
Arkadaşlar ne, ne tuttuğumu düşüncüm. Ben Serpak Serpak tuttum. Başla. Serpak. Bu şeyi yiyip içebilen bir şey mi? Hayır. Bir insan. <laughs> Bu şeyin içine bir şey koyulur mu? Yani peçetenin boşluğunda
Bildim galiba. Den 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 den.
koyulur. Bu şey genellikle
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
metalden mi yapılır?
Hmm.
Hayır. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Kapağı yok.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Hayır. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle.
Evet. Çalışma masasında
Ha tamam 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 yaklaştım.
bulunabilen bir şey mi bu? Hayır. Duvarda ya da oha tavanda, oha oha.
Ya sen... Vallahi senin kafa da bir enteresan çalışıyor ha.
Kırılma kırılmadan katlanabilir mi bu şey?
Bilemedim gitti.
Evet. Evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha.
Hayır. Fermuarı var mı bu şeyin? Hayır. Üzerinde oturmak için oha. Cebinde taşıyabilir mi bu?
Bildim galiba.
Hayır, hayır.
Ben...
Genellikle dört köşesi mi vardır?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Bir dakika sayacağım.
Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm.
bir, iki, üç, dört.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Evet, evet. Evet. Su ile yıkanır mı? Hayır.
Bilgi gösterir mi bu şey?
Ya sen hala benim...
Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Hayır. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir.
Ya sen bana bir yerden tanıdık.
Evet.
Şimdi sorulara vereceğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Aha. Bakalım bilecek mi arkadaşlar? Askılık. Aha. Bilemedim. Evet, Serpak'tı. Maalesef bilemedim. Serpak. Ser. Serpak. Serpa. Serpak. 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 Evet, Serpak'tı.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Yo.
Şey bana bir şans daha versene.
Evet.
Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Hayır. Hayır. Ben bir akinatöre gideyim. Ben bir akinatöre gideyim. Sonra sana geleceğim. Tamam. Evet arkadaşlar. Sıfırda sıfır. Allah kahretsin seni. Çay bardağı. Nasıl bilemedin ya? Neyse arkadaşlar, şimdi akınatör. Çay bardağı sıfır. Evet. Evet. Ne soralım? Ee, em, durun arkadaşlar, ben bir düşünüp geliyorum. Evet arkadaşlar, buldum. Ferited. Karakter sevgilisi yeşil mi? Hayır. Hayır, sevgilisi yok. Özel güçleri var mı? Hayır. Sevgilisini Minecraft'tadır. Bir, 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 bir bin milyon. Hayır oğlum. Bir milyon ne alakası var? on yediden on yedi yaştadır. Ne bilmiyorum. Karakterin bilgisayar koltuğunda mı oturuyor? Evet. Karakterin karakterin gingri mi? Cimri mi? Hayır. Siyah saçlı mı? Hayır.
Bu şeyi. Yani bilmiyorum. Karakterin mavi mi? Hayır. Karakterin karakterin grupa gruptan mı? Gruptan mı? Hayır. Milyondan fazla abonesi var. Hayır. Üç kişilik bir grubun üyesi mi? Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin kılıcı kılıç kılıç, kılıç mı kullanır mı? Hayır. Minecraft evet. Karakterin sarı renkli mi? Hayır. Hayır. Enderman. Hayır. Hayır. İs, ismi var mı? Evet. İsmi var mı? Ya düşünemedi. Karakterin üçüncü Dark Nese. Hayır. Hayır. Eroni nerede? Eroni. Oha Baldik. Enderman. Hı? Nasıl? Ha bu şey yani. Bu YouTuber. YouTuber. TikTok. TikTok. Ha. Berkay. Berkay İnan. Berkay İnan. Berkay İnan. Berkay İnan. Berkay İnan. Berkay İnan. Berkay, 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 Berkay. Bu sefer Berkay'ı soracağım arkadaşlar. Ay neden oyuna başladım? Akıllı çay bardağına geçeceğiz arkadaşlar. Şu an Akinator da bilemedi. Sıfır sıfır. Hiç kimse bilemedi.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu
Şimdi bok. Bok tuttum. Evet. Bok tuttum. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Böyle dedim ya kesin bilir ya. Hayır bir şey.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Evet. Abi bildi. Beni bak.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şşt, bir oyuna daha var mısın?
Evet arkadaşlar, bunu bildi. Bir oldu akıllı çay bardağı. Bir tane daha şansı verelim. Bu sefer çaydanlık soracağım. Arkadaşlar ben bir arkadaşlar ben bir sorup geliyorum. Siz de bir öyle.
Tüm cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Evet arkadaşlar, bütün cevapları düşünüyor, bakalım bilecek mi? Çaydan. Oha! What the hell? Arkadaşlar akıllı çay bardağı iki oldu. üç olan kazanıyor. Çaydanlık.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı.
Bildi. Bunu da bildi. Akinator'a gidip geliyorum. Bak Akinator. Akinator'a ne, ne soralım? Hmm. Berkay'ı soracağım. Berkay. Berkay. Evet. Sevgisi YouTuber'ı hayır. Çünkü benim Berkaylar siyah renkli. Mor mu? Hayır. Mavi mi geliyor? Hayır. Ve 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 ve. Allah, yanlışlıkla hayır dedim ya. Hayır. Oluşum. Hayır. Kötü biri mi? Hayır. Bir milyondan fazla abonesi var mı? Hayır. Çok mu? Hayır. Kırmızı mı? Hayır. Abi ben mi? Hayır. Hayır. Ee, gerçek mi? Evet. Roblox, Roblox.
Berkay İnan'ı da bildi. Allah kahretsin. Oğlum bu, bu nasıl bir fotoğraf? Neyse arkadaşlar bildi. Şimdi aktivatöre geçelim. Evet arkadaşlar yanlışlıkla aktivatör dedim. Çay bardağıydı. Evet.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Şimdi sefer
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
neyi soralım?
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam.
Hmm.
Hadi başlayalım.
Kapı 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 kapı. Söyle yakın.
Ha tamam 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 tamam.
Hayır. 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 Dur dakika arkadaşlara bakacağım.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Arkadaşlar yatak, yatak odasındayım. Evet. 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 Nasıl? Hayır. Telefon yapılır. Evet. Elektrik iletişimi çalışır.
Bildim galiba.
Hayır. Hayır. Durmuşum.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Hayır. Camdan yapı yapılmış.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Hayır. Hayır. Evet. Evet, evet. Bu şey, bu şey bir şeyi pişirmek için kullanılabilir mi? Hayır. Hayır. Hayır.
Dur bakayım. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Evet arkadaşlar. Bilecek. Bakalım, bakalım bilecek mi? Kapı bildin. Kapı yaptı.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Arkadaşlar çay bardağı kazandı. Videomuzun sonuna geldik. Evet, çay bardağı finalde oynadı ve kazandı. Sizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.